Bunun velayeti yüzünden anasıyla boşanamadık biz. Ben diyorum ben istemem, anası diyor ben istemem. Baba! Hocaları bunu sevin yoksa gelip her gün bizi dövüyor dediler. Biraz sevgi göstereyim. Gel oğlum gel. Gel babana gel! Baba! Tutturamadım baba. Neyi tutturamadın lan? Ha? Neyi tutturamadın oğlum? Bir yetmiş kol aralığım var lan benim. Ee? Bu ne lan? Bunlar ne lan? Bu ne bu? Bu ne bu? Delgeç mi oğlum bu? Hadi içeri amcalar gelecek yavrum. Hadi içeri geç hadi. Mutfak nerede? Mutfak nerede, Mutfak nerede mi? Gir içeri mutfağı bulursun. Hadi geç. Sezai, bunun sesi. Bismillah. Sen ama benziyor lan. Ulan kesilen çalışmayan uzvu anlatırken bismillah derler Ali. Sen benim sesi anlatırken mi diyorsun? Benziyor işte. Nasıl lan? Oğlum benziyor işte ya. Kimi babasının gözünü alır, kimi burnunu, kimi kulağını, kimi huyunu alır. Benim mal olan da komple sesimi almış işte. Halbuki açık bir fe, al. Tövbe <laughs> <laughs> Sezai abi sesini almış da diğer taraflarda biraz yardım etmişsin sanki. Her şeyi kendi imkanlarıyla yapmamış çocuk.